Sonra ben yarın gelirim inşallah. Ama harika gözüküyor.
Yönüne doğru çeviriyorsunuz. Bunu aksine çevirdiği zaman kesilir.
Ha, sürekli aynı yöne mi çeviriyoruz böyle?
Evet, saat yönünde.
Çikolatalarımız bir numara hocam. İzmir Gıda Çarşısı'ndan toptan ve bunların hepsi de çikolatadır. Şu
Kerimciğim, ne yapıyorsun?
Buraya gelirken tasarlamış olduğum tatlıyı yapıyorum. Yine ilk defa burada deniyorum. Her yarışmada olduğu gibi.
Yani en azından çıkma değilse de
Bakalım sonuçlarını beraber göreceğiz.
Niğde kadim bir şehir. Geçmişi bundan 10.000 yıl öncesine dayanan gerçekten Anadolu'nun en önemli şehirlerinden bir tanesi. Zamanında Kapadokya'ya da başkentlik yapmış. Tiana Antik Kenti ile, Tabal Krallığı'yla, Kapadokya Krallığı'yla gerçekten Hititlilerden tutun, Selçuklular, Osmanlılar birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bu şehir. Kıymetini bilmek lazım. Gastronomimiz çok önemli. O yüzden bu gastronomi festivallerini artık geleneksel hale getirdik. Bu sene dördüncüsünü düzenliyoruz. İnşallah Allah nasip ederse de her yıl üstüne koyarak devam edeceğiz. Hem Niğde'mizi tanıtacağız. Gastronomi anlamında Niğde'mizi tanıtacağız. Niğde'de ne yenir? Nereler gezilir? İnşallah önce şehrimize, tüm ulusal kanallar olacak burada. Canlı yayınlar yapılacak. İnşallah önce ülkemize, sonrasında bütün dünyaya Niğde'mizi tanıtacağız. Bu festival Niğde'nin festivali. İnşallah Niğde'yi bütün ilçelerimizde, Bor ilçemizde, Altunhisar'la, Ulukışla'yla, Çamardı'yla, Çiftlik'le, bütün ilçelerimizle birlikte tanıtacağız. Hangi ilçemizde ne yenir? Niğde'de ne yenir? Niğde tavasını tanıtacağız. Altunhisar'ın çileğini, Ulukışla'nın o Darboğaz'daki kirazını, Bor'daki söğürmemizi, Çamardı'daki halka tatlımızı, dondurmamızı, ne varsa Niğde'deki Niğde tavamızı, mangır çorbamızı, ne varsa birçok çeşidimiz var. Bu festivalde bunları da tanıtacağız. Bunları tanıtırken de eğleneceğiz. 250'nin üzerinde esnaf var dedik. Tam 70 ilden festivalimize katılım var. 70 ilin yöresel esnafları da bu tarafta hizmet verecekler. 100'ün üzerinde aşçımız var. Türkiye Aşçılar Federasyonu katılıyor. Niğde Gastronomi ve Mutfak Sanatları Derneğimiz katılıyor. Burada hem yemekler yapacağız, yarışmalar yapacağız. O yarışmalara da katılın. Hem Niğde'mizin yöresel yemeklerinin nasıl yapıldığını da anlatacağız. Böyle güzel bir 10 gün geçirelim inşallah.
Neresi? Bir daha. Burası neresi? Harikasınız. Burası Niğde. Niğde'deyiz Gastronomi Festivali'nde. Şöyle eller havaya kaldırabilir miyiz?
Solmadan gel artık aşkımın gülü, olsa da konuşsa kalbimin dili.
Hep birlikte. Hopla, zıpla. İşte bu. Gibi bu milli bir duygu olduğu için telefonların ışıklarını lütfen tempomuzu kaybetmiyoruz. Çünkü daha yeni başladık. Bugün ilk gün.
Şimdi geçen yılki festivalle bu yılkine kıyaslamamız gerekirse bu yıl çok çok daha güzeldi. Bir sürü stand açılmış, çok güzel etkinlikler organize edilmiş, yemekler falan her şey çok güzel. Mutluyuz burada olduğumuz için. Niğde'miz için çok iyi bir festival düşünülmüş.
Niğde'de bizim bu dördüncü yıl, dördüncü etkinliğimiz sağ olsun belediye başkanı. Bu arada Niğde bu konuda çok şanslı, genç ve dinamik bir belediye başkanı var. Niğde ve Niğde mutfağı çok köklü bir mutfak. Yaklaşık 10 bin yıllık tarihi olan bir şehirde bahsediyoruz. 12 tane uygarlığa ev sahipliği yapmış bir şehirden bahsediyoruz. Gerçekten ben bazı şeylerin UNESCO'ya girmesi elbette gurur verici ama ben o konuya çok takılmıyorum. Niğde çünkü bu işi çok güzel yapıyor. Çok güzel pazarlıyor ve çok güzel yapıyor. Yeni ürünleri var. Daha unutulmaya yüz tutmuş ürünleri şu an daha yeni yeni burada gördük. 100 tane yakın yemeklerin reçetelerini ve tarifleri yapmışlar. Bu ülkemiz adına gurur verici. Ben burada Niğde Belediye Başkanı, özellikle belediye başkanından bu işte çok emeği var. Adam yüreğini ortaya koydu. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Niğde'mizin çeşitli gastronomi ürünleri var. Hem dışarıdan gelenler için hem burası için güzel bir festival.
Tamamen bilgi deneyimli bir festival. Dün yarışmaya katıldım ayrıyeten. Yani tamamen şeflerimizle tanışıyoruz. Niğde'nin yöresel ürünlerini öğreniyoruz. Zaten biliyorduk. Tadıyoruz ayrıyeten de. Bence güzel.
Gastronomi Festivali'ni nasıl buldun?
Çok güzel abi. Bu sene daha iyi, daha da iyi olacak inşallah Allah'ın izniyle. Daha da Niğde'mizi tanıtacağız. Geniş bir kitleye, Türkiye geneline Niğde'mizi daha da iyi tanıtacağız.
Niğde'mize iyi oldu ama. İstiyordu Niğde'miz.
Çok iyi oldu Niğde için. Aranılan bir şeydi bu.
Çorbanız da çok güzel olmuş. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Güzel, çok eğlenceli yani. Her çeşit yemekler var etrafta, yöresel ürünler var. Çok eğleniyorum yani, güzel. Yani böyle bir etkinliği Niğde'ye kazandırdığı için, bu festivali her yıl tekrarlattığı için teşekkür ederim.
Festivalimizi nasıl buldun?
Festivalimiz güzel. Niğde'mize bu Emrah Başkanımıza teşekkür ederiz. Bu yaptığı sonsuz güzelliklerden dolayı, festivallerden dolayı, getirdikleri ünlülerden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olsun valla son birkaç yıl içinde bayağı arttırdı etkinlikleri. Seviyoruz yani, memnunuz.
Gayet lezzetli bulduk lan. Gayet lezzetli, güzel, şenlikli, güzel olmuş yani. Kavurma direkt çocuğa köfte yedik. Gayet de güzel olmuş. Diğer taraftan da mesela içli köfte güzeldi. Diğer tarafta yapılan. Bir de tatlılar da çeşitler çoktu. Onlar da güzel getirmiş, çeşitli getirmişler. Güzel olmuş ya.
Emrah Başkan'a teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun. İlimizi tanıtma açısından da gayet güzel. Daha da çeşitli etkinlikler bekliyorum yani.
Festival çok güzeldi. Hep böyle olsun istiyoruz. Ay teşekkür ederiz ya. Niğde'de böyle şeylere daha çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum gençler olarak. Bence daha fazla şey yapılmalı.
Merhaba.
Nasıl buldun festivali?
Çok güzeldi. Cidden yani.
Gelmişsin.
Evet, konsere geldim.
Bir genç olarak konserleri, festivali nasıl değerlendirirsin?
Bence çok güzel yani konserler, festivaller. Gençler için daha güzel.
Azerbaycan'dan geliyorum abi.
Nasıl buldun festivali?
Vallahi çok iyi, çok beğendim.
Bir genç olarak nasıl görürsün?
Vallahi gençler için bence çok iyi konserler. Vallahi yemekler falan falan da efsane. Sevdim ben ya.